Tarzını Seveyim'in 5. bölümünün finalinde huzurlarınızdayız. Ne yapıyoruz? İlk önce YouTube'da Tarzını Seveyim kanalına abone oluyoruz. Sonra Instagram'da Tarzını Seveyim sayfasını takip ediyoruz. YouTube'da izlediğimiz her şeye like'a basıyoruz. Bir de bildirimleri açıyoruz. Bunları unutmuyoruz. Bunlar cepte. Değil mi? Şimdi sonuçları açıklamaya geçelim mi?
Geçelim.
Hepiniz şıksınız ve fakat aranızda bazıları daha az şık. Nereden başlasam, <laughs> nasıl anlatsam? Keşke ikiniz bir fidanın güller açan dalı olmasaydınız. Yağmur ve Eylül. Çünkü Eylül Yağmur. Yağmur'a ne kadar bayıldıysam senin kombininden o kadar nefret ettim. Dolayısıyla ikiniz bir bedende yarıştığınız için üzgünüm ama kazanan olamadınız.
Sağlık olsun.
Alkışlarla uğurluyorum sizi.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ama çok tatlısınız. Enerjiniz böyle kalsın.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Öpeyim.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Senin yüzünden kaybettiniz. <laughs>
Biz de çok memnun olduk.
Biz de öyle. İyi bakın kendinize. İrem.
Kim? Kazanan mı?
İrem.
Ben mi kazandım?
Sen kazandın ama hayallerde. Fazla dağınık buldum seni.
Ha, tüh.
Evet, renk sana yakışmış. Ama dağınık derken genel olarak dağınık.
Anladım.
O yüzden üzgünüm ama sen de kazanamadın. Seni de alkışlarla uğurluyorum.
Olsun, sağlık olsun. Sizi tanımak güzeldi.
Çok teşekkürler.
Keyifliydi.
Seni alalım. Buradan böyle bir pıt diye bir gözyaşım var. Çünkü Tuğçe ile vedalaşıyorum.
Yapmayın ya.
Yaptım ya.
Yapmayın ya.
<laughs> Vallahi yaptım.
Teşekkür ederim.
Tuğçe'cim çok tatlısın, çok güzel giyinmişsin. Tesadüf yakaladım seni. Çok mutlu oldum seninle karşılaştığıma. İyi ki kabul ettin, iyi ki geldin, renk kattın. Çok tatlısın, her zamanki gibi.
Teşekkür ederim. Sizi yeniden gördüğüm için çok mutlu oldum.
Ben de öyle, seni yeniden gördüğüme çok sevindim.
Kendinize iyi bakın.
Bir şey söyleyeceğim bu arada. Buradan daha önce ayrılmış arkadaşlara da kolye kazanmadan bir parantez açmak isterim. Benim yerim belli, yurdum belli. Yine giyinin, yine süslenin, yine gelin beni bulun, yine yarışın.
Yine Fiyonk Kuyumculuk'tan bir kolye kazanın.
Yine Fiyon Kuyumculuk'tan şahane bir altın kolye kazanın. Takip edin Tarzını Seveyim sayfasını YouTube'da ve Instagram'da. Bu kadar basit. Yani bir kere yarıştın diye bir kere daha yarışamayacaksın diye bir şey yok.
Kesinlikle.
Seni alkışlarla uğurluyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, geldik mi? Öne alayım azıcık sizi. Zurnanın zırt dediği yere. Şimdi iki bambaşka tarz.
İki bambaşka ilham alınan yer, iki bambaşka gidilen yer. İkisi birbirinden şık benim gözümde.
Teşekkür ederiz.
Kendi tarzın içinde çok şıksın.
Teşekkür ederim.
Kaç liraya diktirdin bu elbiseyi, etek bluzu?
Bu 4000 TL. 4000 TL.
4000 komple.
Evet. Evet, bu ikisi 4000 TL.
Her şey 4000. Seninki ne kadar?
Aynen, şalı da içerisinde.
1000 lira takımım, 2,5 ayakkabılarım, 450-500 civarında çantam.
Tabii seninki özel üretim olduğu için bir çıt pahalı.
Evet, ikisi 4000. Benim ayakkabılarım da 1300 lira. Bir de çantam vardı 1400 lira.
Peki o zaman Tarzını Seveyim'in 5. haftasının şampiyonu, ama önden böyle bir alkış gazı isterim. Şampiyonumuz Damla Dege oluyor.
Damla, tebrik ederim.
Çok tebrik ediyorum. Ben de niye tebrik ediyorum?
Çok heyecan yaptım.
<laughs>
Mügeciğim açar mısın?
Tabii ki.
Sizin tarafınızdan seçilmek.
Kolyene rağmen seçtim.
Evet.
<laughs> Böyle tatlı bir mavi kelebek var.
<laughs> Müge Hanım. Teşekkür ederim.
Mügeciğim sen tak, ben saçlarını tutayım.
Canım, her zaman beraber takıyoruz biliyorsun.
Her zaman bu bizim artık ortak işimiz. <laughs> Evet,
Kesinlikle.
Kelebek benim şansım.
bu altın kolyeyi kazandı.
Çok teşekkür ederim.
Damla'yı alkışlıyoruz.
Çok sağ olun.
Gerçekten güzel bir kombinle geldi. Daha önce de söylediğim gibi lütfen daha önce yarışan arkadaşlar pes etmeyin. Yine gelin önümüzden geçin. Ne yapıyoruz? YouTube'da Tarzını Seveyim sayfasını takip ediyoruz. Instagram'da Tarzını Seveyim'i takip ediyoruz. Beğeniyoruz, yorum yapıyoruz. Ondan sonra burada yarışmacı oluyoruz. Biz buradayız. İstiklal Caddesi'nde sizleri bekleriz.
Yolda birden karşımda Kemal Doğulu'yu görünce ne oluyorum'a geldim. Bu konuda o da tabii teklif edince ben de kıramadım. Tabii birazcık da geç kalmış olabilirim. Buradan arkadaşlarımın kusuruna bakmasınlar. Ama çok heyecanlandım ve şampiyon olacağımı düşünmedim. Birinci olacağımı düşünmedim. Kombinime çok güveniyorum ama çok da iddialı arkadaşlarım vardı tabii ki. Çünkü sonuç olarak hepimizi Kemal Bey seçiyor. O sebepten ötürü buradan ona sevgilerimi ve buradan biricik eşimi, beni destekleyen eşime çok teşekkür ediyorum. Bir de Fiyonk Kuyumculuğa çok teşekkür ediyorum. Güzel hediyesi için çok narin. İnşallah güzel günlerde kullanabilirim. Arkadaşlar bence sizler de İstiklal Caddesi'nde 20-30 kez turlayabilirsiniz. Birden Kemal Bey sizi tutup buraya geliyorsun diyebilir yani. Bence bu altın kolyeyi kaçırmayın derim size. Siz de birinci olabilirsiniz.